Sende en çok neyi sevdim biliyor musun? Sende en çok kendimi bulmayı sevdim. Beni mutlu eden her şeyin sende olmasını, önüme çıkan bütün yolların sonunda seni bulmayı, umutsuzluğa giden her sapakta elimden tutmanı, beni koruyup kollamanı sevdim en çok. Bana olan sevgini içinde sır gibi saklamanı, beni benden bile korumanı, kendinden bile sakınmaya çalışmanı sevdim. Benden birkaç saat haber alamayınca ortalığı ayağa kaldırmanı, benim için akıttığın o gözyaşlarını, bensizliğe olan isyanlarını sevdim en çok. Sende en çok neyi sevdim biliyor musun? Karamsarlığa her düştüğümde çıka gelmeni, beni hangi cehennemde olsam bulmanı, etrafımı bir anda cennete çevirmeni, her ne halde olursam olayım ellerimden tutup ayağa kaldırmasını bilmeni, beni benden daha çok tanımanı sevdim. Hüzün bulutları toplandığında başıma, rüzgar gibi yetişip dağıtmanı, sonra da güneş gibi aydınlatmanı sevdim hayatımı. Ben sende o kadar çok şey sevdim ki, seni şu hayatımdan çıkarsalar, sevgi diye bir şey kalmaz içimde benim. Sende, sende en çok neyi sevdim biliyor musun? Hayatımdaki her şeyi benimle ilişkilendirmeni, sana beni anımsatmayan şeyleri yok etmeni, aklına düştüğümde gözlerinin dolmasını, beni arayıp özlemini anlatmaya çalışmanı sevdim.
Arkamda olan dağın sen olmasını sevdim. Kalbimde sen korkusuzca yürüdüğüm yolları, aklımda sen kurduğum hayalleri, yarınları. Ben aslında senin içinde olduğun her şeyi, seninle bağdaşan ne varsa çok sevdim. Çok sevdim. O kadar çok varsın ki yüreğimde, hayatımda, yanımda. Sen olmasan ne kalır ki sevecek bana? Sende en çok neyi sevdim biliyor musun? Seni ve hayatımdaki yerini sevdim. Hayatımdaki yerini sevdim. Hayatımdaki yerini sevdim. Benden hiç gitme olur mu? Hiç gitme.